Çocuklar merhaba. Bugün sizlerle çetele tablosu, sıklık tablosu ve grafik oluşturmayı öğreneceğiz. Tablo oluşturmak için önce bizim elimizde verilerin olması gerekiyor. Bir örnekten yola çıkarak biz bu verileri şu şekilde düşünebiliriz. Örneğimiz şu: bir sınıfta Ceylin arkadaşlarına gitmek istedikleri kurslarla ilgili sorular soruyor. Hazırlamak istediği tabloda bir E sınıfı gidilecek kurslar aslında isim olarak da onu verdik. Verilen cevapları rastgele yan yana yazıyor. Şimdi biz bu verileri kullanarak önce çetele tablosu, sıklık tablosu ve şekil grafiği oluşturacağız. Bir E sınıfı gidilecek kurslar çetele tablosu dedik. Çetele tablosunda önce piyanoya bakıyoruz. Her verilen cevap için bir çentik atıyoruz gördüğünüz gibi. Bakıyorum ben piyano 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane öğrenci piyano cevabını vermiş. Piyanonun karşısına geliyorum. 1, 2, 3, 4. 5. çentiğimizi yatay yapıyoruz ki grup oluşturalım. Biz bunları ileride sayarken 5, 10, 15 diye sayacağız. Şu an az öğrenci olduğu için birinci grubumuz bu. Beşli birinci grup. Sonra devam ediyorum. 6, 7, 8 diyorum. Sonra gitara geliyorum. 1, 2, 3, 4. 4 kişi de gitar kursuna gitmek istemiş. Onları da yazdık. Dikkat ederseniz 4 kişi olduğu için yatay çentik atmıyoruz. Sonra basketbola geliyorum. 1, 2. 2 kişi basketbola gitmek istemiş. Onu da işaretledim. Futbola geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi de futbol kursuna gitmek istemiş. Bunu da yazdım. 4, 5, 6. Şimdi çetele tablosunda çentik atarak gruplandırdık. Sıklık tablosunda kursun adını ve sayısını yazıyoruz. Piyano dedik. Piyanoya bakıyoruz. Beşli birinci grubumuz 5, 6, 7, 8. 8'i yazıyorum. Gitara geliyorum. 1, 2, 3, 4. 4'ü yazıyorum. Basketbola geliyorum. 2. Futbola geliyorum. 5, 6. Şimdi şekil grafiği dediğimiz zaman Bu verilerle şekil grafiğini de şu şekilde oluşturuyoruz. Mesela ben kurs adı dedim, sayısı dedim. Piyano için üçgen kullandım. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken şey, piyano kursuna gidenler 8 kişi olmasına rağmen ben buraya 4 tane şekil çizdim. Ve bu önemli çocuklar. Grafiğin altına belirttim. Dedim ki her şekil 2 öğrenciyi belirtiyor ya da gösteriyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Piyano dediğimizde 1, 2, 3, 4 tane üçgen şekli kullandım. Aslında her üçgen 2 öğrenciyi belirtiyor. O zaman 2, 2, 2, 2 gibi düşüneceğiz biz bunu. 2, 4, 6, 8. Yani piyano kursuna gitmek isteyen 8 kişi var. Gitar kursunda daireyi kullandım. 2 tane daire. Bu da ne demek oluyor çocuklar? 2, 2 daha 4 kişi gitar kursuna gitmek istiyor. Basketbolda dikdörtgeni kullandım. Burada da 2 kişiyi belirtmiş oluyoruz. Futbola gitmek isteyenlere de yıldız koydum. 3 tane yıldız, 2, 4, 6 kişiyi gösteriyor. Bunu da yan tarafta belirttik. Anlatmaya çalıştık. Bu şekilde çetele tablosu, sıklık tablosu ve grafik oluşturduk. Bir örneğimiz daha var. Bu örnekte biraz sayıları artırdık. Burada da öğrencilerin kalem sayıları tablosu ve bu tablolara göre grafikler. Farklı şekilde iki grafik oluşturduk. İlk tabloları inceleyelim. Çetele tablosuna bakıyoruz. Çetele tablosunda az önce belirtmiştik, gruplandırma yapmıştık. Onu öğrenmiştik zaten. Beşerli gruplandırmayı burada daha iyi göreceksiniz. Aslı'nın kalem sayısına baktığımızda 5, 10, 11, 12 olduğunu görüyoruz. Diyoruz, beşer beşer sayıyoruz. Çetele tablosundaki gruplandırmayı anlatmıştık. 5, 10, 11, 12. Evet, Aslı'nın 12 kalemi varmış. Mert'e bakıyoruz. 5, 10. Mert'in 10 kalemi var. Çınar'ın 1, 2, 3, 4, 5. Yine 5'li grup. Yanında bir tane daha var. 6. Sude'nin 4 tane kalem varmış. Şimdi iki farklı şekilde grafik oluşturalım. Bu verileri kullanarak. Şöyle bir dikey, bir de yatay çizgi çektik. Oklarla belirttik. Aslı, Mert, Çınar, Sude şeklinde yazdık. Şimdi yine burada önemli Her kalem, her nesne iki kalemi gösterir şeklinde açıklama yazmışız. Ben şuradan şunu anlıyorum. Her bir kalem iki kalemi temsil ediyor. Ben burada kalem çizdim. Başka şeyler de çizilebilir şekil olarak. Ve şöyle kontrol edelim. Aslı'nın kaç kalem vardı? 5, 10, 12. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kalem çizmişim. İkişer ikişer sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet, Aslı'nın 12 kalem var. Mert'in 2, 4, 6, 8, 10. Evet, Mert'in 10 kalem var. 2, 4, 6. Çınar'ın 6, Sude'nin 2, 4, 4 kalem var. Çocuklar bu şekillere göre, grafiklere göre biliyorsunuz sorular soruluyor. Mesela şöyle bir soru gelebilir. Bu grafiğe bakarak en çok kimin kalemi olduğunu bulabiliriz. Sorduklarında deriz ki Aslı'nın kalemi en çok. En az kimin kalemi var? Sude'nin kalemi var. Bir de şu şekilde grafik oluşturabiliyoruz. Buraya da yine dikey ve yatay çizgi çektik. Bu sefer sayıları belirttik. Dedik ki 2, 4, 6, 8, 10, 12 ve buralara şekiller koyduk. Yani bakıyoruz, kalem 2'ye gelmiş. 2 kalem temsil ediyor. Burada 4 kalem, burada 6 kalem, burada 8, burada 10, burada 12. Yine Aslı'nın 12 kalem olduğunu bu şekilde de öğrenmiş oluyoruz. Nereden biliyoruz? Geldik. Aslı'nın kalemleri 12'ye kadar çıkmış. Mert'in kalemlerinin hizasına bakıyoruz. Mert'in kalemi 10'da. Diyoruz ki Mert'in 10 kalemi var. Çınar'ın kalemlerine bakıyoruz. Şöyle geliyoruz. 2, 4, 6. 6 kalem var diyoruz. Sude'nin kalemine bakıyoruz. Sude'nin de 4 kalem var diyoruz. Çocuklar ileride bunları sütun grafiği şeklinde anlatacağız ve artık bunları kalem yerine şu şekilde sütunlar çizeceğiz. Ben burada şöyle göstereyim size. Sonra bunları böyle taranmış olarak göreceksiniz ve o zaman diyeceğiz ki Aslı'nın kalem sayısı nereye kadar çıkmış? 12'ye kadar 12 kalem var. Yine Mert'in kalem sayısı sütun grafiği olarak düşünürsek Mert'in kalemleri nereye kadar? 10'a kadar 10 kalem var diyeceğiz. Geleceğiz. Çınar'ın ne kadar kalem varmış? Çınar'ın 6 kalem var diyeceğiz. Sude'nin de geliyorum böyle 4 kalem var diyeceğiz. Grafikleri hazırlamak ve okumak öğrendikten sonra çok kolay. Ara ara tekrarlarla biz de bu konuları pekiştireceğiz. Şimdilik bu kadar.